Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. Şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili balık burçları için bize neler söyleyecek güzellerim. Bütün güzel enerjimle ilk kartımı açıyorum. Para dokuzlusu, kupa yedilisi. Şimdi şu anda aklınızda şöyle bir soru olabilir. Uğraştığıma değecek mi? Verdiğim emeklere değecek mi? Belki işinizle ilgili, belki de aşk hayatınızla ilgili sevgili balıklar. Hani sonuç verip vermeyeceğini merak ediyorsunuz bir şeyin. Karşınızdaki kişinin biraz kötü niyetli olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü zaman zaman size kırıcı konuşuyor olabilir eğer bu aşk hayatınızla ilgiliyse. Ve şey diyorsunuz, hani benim bununla uğraşmama değecek mi acaba? Hani böyle hareketleri var. Bu hareketleri devam edecek mi? Ya da bana mı öyle geliyor acaba? Gibi bir takım sorgulamalar yapıyor olabilirsiniz şu anda. Ama bu kişi hani sizi kırdığı kadar mutlu da ediyor. Yani o kadar dengesiz bir insan ki bazen çok kötü şeyler yapıyor, söylüyor. Ama bazen de yanınıza geliyor, sizi öyle bir mutlu ediyor ki yani diyorsunuz ki bütün içimin yağları eridi yani. Şimdi nasıl ben bunu kıyarım ben buna diyorsunuz. Vicdanlı balıklar. Vicdanlı balıklar. O size nasıl kıyıyor o zaman? O zaman onun bir aklı başına gelsin güzellerim. Bir söyleyin ona bakalım. Kılıç yedilisi tam sen böylesin de bu hareketlerin ne deyin? Yani böyle geldin tamam iyisin hoşsun ama o gün söylediklerin neydi? O gün aramızda olanlar neydi? O hareketlerine bir son ver deyin şuna ya. Allah Allah. Hani bak mutlu ediyor ama şundan kurtulmak gerekiyor yani. Aslında kendi de kafası bir dünya. Yani kendi de pek ne yaptığını bilmiyor. Yani kendi de belki bu kadar senin kırılabileceğini tahmin etmiyor. Ya da bu olaya bu kadar tepki gösterebileceğini. Kendi böyle bir şeyleri yapıyor, ediyor, sonra uzaklaşıyor. Sonra geliyor tekrardan. Hiçbir şey yokmuş gibi kaldığı yerden devam etmeye çalışıyor ama nasıl güzel sözlerle, nasıl böyle tatlı sözlerle geliyor. Benim güzel balık arkadaşlarım da diyor ki ay canım kıyamam. Ya bunun aklını bir başına getirin güzellerim. Böyle olmaz bu iş. Nitekim getiriyorsunuz da bu haftadan itibaren onunla bir konuşma yapıyorsunuz adam gibi. Adam gibi demeyeyim de insan gibi diyeyim güzellerim. İnsan gibi bir konuşma yapıyorsunuz. Anlıyor. Tamam mı? Ne olduğunu anlıyor. Çünkü o da sizi seviyor. Onun da kalbi sizde. Ayağını denk alması gerektiğini anlıyor diyor. Peki devam edelim.
Para onlusu, kupa onlusu. Aa, bak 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 burası çok güzel geldi. İyi iyi. Kupa kraliçesi pardon. Ay burası çok güzel geldi. Ay güzellerim. Kadersel dönüşüm dönemindeyiz ya şu anda. Söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Hani diyorum karma astrolojinize baktırın. Bakın çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Geçen seneden beri söylediğim o günler geldi. Karmik dönemler. Şimdi siz hayatınızın kararını vermek üzere olabilirsiniz. Bir seçim duruyor önünüzde ve iyi olana doğru yönelmişsiniz. Yani kaderinizin sizi götürdüğü yöne doğru gitmektesiniz ve orada da çok güzel bir enerji var. İş desem iş, evlilik desem evlilik, aşk desem aşk, yani ne desen ona tutuyor. Artık hani aklınızdan kalbinizden ne geçiyorsa güzellerim, ay aşk geçiyorsa da, ay bak bu da zaten sizin elementiniz, görüyorsun değil mi? Bak fena değil gibi. Fena değil değil mi güzellerim? Gerçi benimki bu değil, benimki değnek kralı ama. Değnek kralı mıydı? Evet. <laughs> Benimki değnek kralı ama bu da hiç fena gözükmüyor sanki değil mi güzellerim? Şimdi bu hayatınıza geliyor gibi görüyorum. Şimdi erkek arkadaşlarım diyecekler ki bize ne geliyor? Size de bu geliyor bak. Kupa kraliçesi size de bu geliyor. Size de bu. Bence oluru var gibi. Değil mi güzellerim? Şimdi ben güzel bir döneme girdiğinizi görüyorum sevgili balıklar ama bak bir güvensizsiniz. Öyle böyle ama ben buna nasıl inanıp güveneceğim modundasınız. Kendi içinize kapanmışsınız. Ona bir şey demeye gücünüz yok. Yani diyorsunuz hep elinizin ucuyla, hep korka korka. Yani siz bir açık oynayın bakalım kartlarınızı ne yapacak? Siz bir kendinizi ortaya koyun. Saçma sapan hareketler yaparsa zaten siz de onun biletini kesersiniz güzellerim. Ama baktınız ki saçma sapan hareketler yapmıyor, o zaman devam ettirirsiniz. Zaten hani ilk başta da niyeti öyle hemen kolay kolay ortaya çıkmaz. Şimdi ilk başta böyle bir kamuflajlar, böyle bir hani size karşı iyi görünmeye çalışmalar, tamam mı? O her ilişkide var. Böyle bir kendini iyi göstermeler falan. Biraz zaman geçecek ki özünü göresiniz güzellerim. Şöyle bir 3 ay geçsin, bir 4 ay geçsin. O içindeki kendisi çıksın bakalım, aynı mı çıkıyor, başka birisi mi çıkıyor, içinden ne çıkıyor? Tamam mı? Onu bir görün, acele etmeyin. Hemen güvensizlik yapmayın, triplere de girmenize gerek yok. Hani öyle yaptı demek ki şöyle falan. Hemen bir şey yapmayın. Bir 3 ayınız geçsin sizin bununla. Bir konuşun, görüşün bakalım. Kılıç üçlüsü, ölüm kartı. Ve şey diyorsun, akıllandım diyorsun sevgili balık. Evet, çok iyi yapmışsın. O geçmişte yaşadıklarından sonra da senin de aklın başına gelmiş. Ben bir daha öyle yapmam, bir daha böyle şey yapmam falan diyorsun. Evet, akıllanmışsın, çok güzel. O deminki akıllanmamış ama o şurada gördüğümüz deminki ilk açtığımız var ya, o onun aklı başına gelmemiş. Ama şurada gördüğüm bir olay var. Sen buna diz çöktürürsün, öyle söyleyeyim sana. Şimdi devam ediyorum.
Evet, bakalım. Para üçlüsü kartı, ermiş kartı. İlişki üzerine 10 üzerinden 10 sevgili balıklar. Sıkıntılara arkanızı dönmüş gidiyorsunuz ve çok hızlı gerçekleşecek bu olay. Belki hani sıkıntılı süreç uzun sürüyor hayatınızda, uzun sürdü. Bayağıdır devam eden bir problematik süreç var ama arkanızı dönüp yol almanız çok hızlı sürecek. Böyle saniyeler içinde direkt hani shift, yani oradan oraya atlıyorsunuz, böyle bir şey. Ve hayatınıza bir güzellik geliyor güzellerim. Aşk hayatınız çok ön planda çıktı. İşle de ilgili çabalarınız var, uğraşlarınız var, hayalleriniz var. Bunlar hani sanki düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, kuruyorsunuz. Sonra bir anda düğmeye basıyorsunuz. Böyle bir şey. Çok hızlı gerçekleşecek olaylar böyle arka arkaya, arka arkaya ve çok güzel de enerjileri var. Devam edelim. Şimdi güzellerim geçiyoruz asıl önemli bölüme. Sorularınız, aklınızdan kalbinizden geçenler. Sorun bakalım asıl sorularınızı, kartlar bize ne mesaj verecek. İsterseniz 3 tane soru sorabilirsiniz. İsterseniz de aynı konuyla ilgili 3 soru, isterseniz başka konuyla ilgili, nasıl kalbinizden, içinizden geçiyorsa güzellerim. Şimdi sorun bakalım sorularınızı, düşünün bakalım. Açıyorum. Şimdi sen imkansız diyorsun bir şeylere ama değil. Ha, madem imkansız diye düşünüyorsun, niye soruyorsun? Sorduğuna göre imkansız değil o şey. Bak böyle söylüyor kart. Başarabilirsin bunu diyor. Engelleri aşabilirsin diyor ve bir başlangıç yapabilirsin. Lütfen başlangıç yap diyor parası. Güzel bir başlangıca ihtiyacı var o sorduğun sorunun ve kesinlikle de imkansız değil, başarabileceğin bir şey. Ve burada diyor ki bir uyan silkin, bir kendine gel diyor sevgili balık. Bir kendine gel ya diyor. Uyan diyor, gözünü aç diyor, bir şeylerin farkında değilsin. Çevrende dönen dolapların diyor. Şimdi diyor senin zamanın, gözünü aç ve harekete geç diyor. Adalet yerini bulacak, merak etme diyor. Ve o sıkıştığın yerden çıkacaksın. Hani ben haksızlığa uğradım falan diyor olabilirsin. Evet, bunu yeni fark ediyorsun ama bak kusura bakma, geçmişte farkında değildin. Sana haksızlık yapılırken sustun belki de ama artık susmuyorsun diyor kartın mesajı. Ve burayı açıyorum. Bak yaşadığın olaylardan kendine bir ders çıkardın, devam ediyorsun yoluna diyor. Şeytan kartı bak şimdi. Hani şeytana uydum falan da hani şeytana uymuyoruz değil mi güzellerim? O bizim içimizde zaten. Kendimiz tercih ediyoruz. Bir önceki videolara git bak, orada anlattım. Sen bir tercih yapmışsın. Bunun sonucunda bir sonuçlar almışsın. Çok da güzel sonuçlar değil. Ama bu senin tercihinde. Bunun sorumluluğunu kabul ettiğin zaman şu kartın senin üzerinde hiçbir hükmü kalmıyor, gidiyor güzellerim. Sen yeter ki bunun Sorumluluğunu al. Ha, yaptıysan ben yaptım ne olmuş de. Tamam mı? O zaman o kartın hükmü üstünden kalkacak gözüküyor. Aslan adam değnek dörtlüsü, mutluluk var, sevinç var, huzur var sevgili balık burçları. Şimdi güzellerim, eğer ki kendin için soru sormak, detaylı uzun yorum almak istiyorsan ne yapıyorsun? Aşağıda link var. melysid.com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye oluyorsun. Sonra mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Emre de sana yapman gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.